Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün Erdem'le birlikte ne yapıyoruz? Felaket botlarını geçmeye <laughs> çalışıyoruz.
Bot.
Çektiğimiz acılar olmayacak.
Hadi bakalım.
Hepimizin
Ben yine geç başladım ya. Çeksin hoca onu.
Sana göstereceklerimden korkma.
O neymiş ya?
Diğerini de çeksin. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Biz gidelim bota. Ya da geldik buna.
Hayat akıp gidiyor.
Tamam. Bot pre diyelim. Bota geçelim.
Botta sıkıntı abi, biliyor musun?
Bir şey olmaz, gel ya. Yapacak bir şey. Renk falan.
Adım adım renk renk ilerleyeceğim.
Aha, E'yi failledi. Adamın attığı doca bak Rıza Baba.
Maharet fırçanın ustası olmakta değil.
Onu sabitleyeceğim yere devam.
Daima
Vay arkadaş, doja bak.
Fena dojluyorlar ya, cidden fena.
Hmm. Manam bitti. Manada bir şey alsaymışım keşke.
Sürülen izleri görebilenler gerçeklikle yüzleşir.
W mana yok.
Sen gelene kadar takılacağım burada. Sen gidince ben mi gideceğim base?
Sana bir şey yardım etse yeter.
Tamamdır abi.
Kim bilir, belki o kişi ben olurum.
Ben burada mananın bitmemesi için ne almam lazım ya abi, ne dersin?
Çok önemli değil ya.
Archangel.
Sonralardan hallediyorsun ya.
Hepimiz birer çelişki yumağı.
İkisi de kule altına girerse Erdem kuleyi bırak çık. Çünkü kule altında çok güçleniyorlar. Aşırı güçlü.
Karşıda yine 2 ADC 3 AP var değil mi? Şey alabilirsin bak. Ben az önce Sylas'ı almıştım. Güzeldi. Nerede o ay? Yıldız gece pelerini var ya. Bu iyi olabilir. Değerlendirme.
Tamamdır.
Kan kızılıyla boyanmış ateş ve çiçekler eşliğinde bir sabah ansızın değişti her şey.
Blitz'in ultisi güzel olur ya. Ben bir hızlıdan base atıp item alıyorum abi. Gideyim o zaman. Dummy çıkacak burada.
Emelim ne adalet ne intikam. Sadece
Ben burayı savunmaya çalıştım biraz ama BC beni kovalıyor. Tamam. Q'suna flash attım. Base'leyip oradaki dummy'ye geliyorum. Teleport var mı? Totem.
Var. Totem var burada.
Bottakini biraz küçük biraz savundum.
2500 vurmuşlar şu ana kadar.
Bu dünyada hiçbir şey siyah beyaz değil.
Böyle ikisine birlikte. Onu keşke yapmasaydın set ya.
Elin titremesin.
Tristana mid lane'den şeyi yok etti.
Evet.
O benim canım az olduğu için o sürekli bana fokuslayacak. Ama beni öldürtmemeniz lazım lütfen.
Kendine özgüdür. Koyer bir hatıra.
Koşalım bota. Bot kule gider herhalde.
Renkleri solmuş ırak bir ada.
Diyebilir ya.
Kimya ruhu oyun kazandırtabilir bize ya. Bottan kule verdik. Mid'den adamlar yarı kaçtılar.
Tristana'ydı bir de.
Sana fena ya.
Acısıyla yüzleşemeyen ondan kurtulamaz.
W attım ama.
Güvenli bir liman.
Oğlum beni nereye götürüyor?
En azından uyandırdığım hisleri hatırlayacaklar.
Öl sonunda ya. Ölmedi gitti.
Botunu kesemiyoruz kardeşim. Boş ver.
Koruma.
WW'da kalkan var.
Hı.
Adım
Hızlıdan pushlayalım burayı. Ben dönüyorum. O BC'nin Q'su minyonların içinden geçiyor ha. Ona dikkat.
<laughs> Fark ettim abi. <laughs> Yeni gördüm.
Benden geriye ne kalacak ki? Adımlarımın izleri bile siliniyor bazen.
Geldim teleport.
Tükenmesi kaçınılmaz yaşamın değerini bilmek, bir tek anı bile boşa harcamamak gerek.
Bak onun gözü bende şimdi. Her ne kadar zor olsalar da botları kandırmak şu noktada basit kanka. Bot oldukları için her zaman canı az adama fokusluyorlar. Yani onların fokus önceliği canı az kimse o. Ananı ultiyi kaçırdım ya. Adam dojlamadı, ben kaçırdım yani.
<laughs>
Nereye gidersem gideyim, geldiğim yer hep yüreğimde olacak.
Tristana herhalde Challenger olacak ya.
<laughs> Chatten flame mi atsak? <laughs>
<laughs>
Dur yazayım Tris. Kamı Olcan. <laughs>
Korumayı bekleyen bir tarafım.
Oluyor öyle solo queue'da denk geliyor ya. Adam ömrü yokmuş gibi sadece kule itiyor.
Aynen öyle. Ben onların cosplay'ini yaptım az önce.
Lan ölmeyeyim.
Sığınak. Senden ilham alacağım.
<laughs> Abi beni kedi yaptı.
Beni de yaptı. Nereye gitti?
Çırpı
Gel gel, burada kartus var.
Aynen.
kırılmasın.
Önce topa gitmemiz gerekmiyor mu onun için?
Evet.
Topu keser.
Ben burada takılıyorum. Ben artık gelemem ona. Onu
Teleport çok uzaktaymış ya.
seriden kesmeniz lazım ki ben buna bir şey yapayım derken öldüm.
Yalnız bırak.
Ananı avradını bari totem atsaydım salak ben. Neyse yakında şey varmış. Kestiniz mi? Kestiniz, tamam. Şimdi seriden bunu. Bizim çocuk aldı gibi ya. 4'te 4 attı Darius. Tamam güzel. Bizim çocuk aldı.
İnsanların dedikleri değil,
Koşuyorum top lane'e.
Birisi beni keser mi ya?
Oğlum ne oluyor bana?
nasıl?
<laughs> Uzaklardan gelen bir yardım vardır.
<laughs>
Geçen sensin. Geçmiş
Ananı avradını. Dehşetledim. Ölüyorum.
Ben
Aha ölmedim. Adam da yanarak öldü.
yaşam da
Oh. Hoca Nautilus ulti attığında seni yanına çekiyor.
şunu alayım da.
Haberin olsun. Az önce o deneyimi yaşadım. <laughs>
<laughs>
dokunduğu her şeyi karanlığa gömer. İlhamı bile boğar. Korkmayın.
Lan!
Oğlum bu nasıl Nami ultisi?
O ne ultisine ben bir
Allah'ına.
Fırtına duyguları
çalayım ya.
Valla onu adamlara atsana kanka.
Nautilus aldım. Nautilus'unki de Orianna ultisi gibi, Orianna ultisiyle birlikte bir şey. Çok değişik.
Evet seni kendine doğru çekiyor. Ananı avradını. Öldük hoca.
bir renk cümbüşü sarıyor yine etrafı.
Ulan top ettiler ya da beni.
Güzel renkler yine ölümle karardı.
Adım eserlerimde yaşayacak.
Ben ayakkabı bitirmemişim bu arada.
Bak bak gözleri bende.
TP attım oraya. Nami ölmesin, ultisi öldü.
Vallahi alan yeteneği atıyorum ya, hani çok şeye odaklanmıyorum ya kanka. Metin 2 Lonca Savaşı oynar gibi. Ruh şiddetli karambole, anladın mı?
<laughs>
Yaklaşsam ağzıma tükürecek bak eleman. <laughs> Orada bir canla lavuklara kriz geçirttiriyorum. Dur geleceğim buraya tekrar.
Ya yanlışlıkla ulti yaptım. Senin gibi abi. Daha demin sen de RR yaptın ya.
Ha o oluyor ya. Respamlarken yanlışlıkla. Hadi lan midden kule açacağız. İyi dövüyoruz elemanları.
Bitmiyorlar ki.
Darius'un pasifi kapatmayalım abi.
İlham zihninde belirdiği an fırçanı savur.
Hocam iyi dövüyoruz lan. İlk defa böyle adamları dövdüğümüz bir şey oynuyorum. Felaket botu oynuyorum. Normalde hep bunlar ensemize şaplak atar.
Evet.
Baksana iyi demeyi çıkarıyorum da şu şey muhabbeti kötü ya.
Yaşam.
Ananı! Küçük dalgayı yiyorsun, arkasından büyük dalga geliyor. Allah'ım ya. Flash attığım yerde öldüm. Rezillik ya. Erkeksi çığlığımla birlikte. Basalım abi bitten. Ne güzel adamları dövüyoruz işte. Onlar bize yaklaşamıyor.
Abi sıkıntı dövüyoruz da adamlar biz dövdüğümüzde bir daha geliyorlar.
Adamlar mitoz bölünüyor. <laughs> Olsun ama bak güzel gold kasıyoruz. Hadi dövelim.
Nami ultisi.
Boşa gitti. Rabadon'u alamadım gene ya. Oğlum o kadar dövdük. 12 tane skorum var. Hani nerede gene bu ilde olamadım. Darius'un 22 tane. Soloyu botu tutalım.
Ufak bir detay.
Oğlum herkes soloya giderse botu kim tutacak? Öldüm. Abi böyle olmaz ki. Niye böyle yaptılar? Hayır yani bir taktiği varsa ben mi bilmiyorum. 5 kişi top lane'e koşmanın bir mantığı var mı?
Yok. Yoktu.
Lan Nexus kulesi düşmesin bari.
İonya'nın da karanlık bir yüzü var. Aydınlığın dibinde sessizce yatıyor.
Neyse tuttun abi sen.
Abi 40 gold lazım. Bir de şimdi Nexus'u kapatacak ya. Nexus kulelerini aldı. Tek attı kuleleri. Ultiyi multiyi her şeyi kullanacağım ya. Sizin arkanıza saklan. Size buradan kalkan atarım. Bunu
Yaratıcılık sınır tanımaz.
Q'yla değil de E ile kullansak. Ama çok. Diyor, bu 590 vuruyor. Kökü 580 vurdu.
Gözünü ayırma. Korkmayın.
W yok, fazla vurmuyor.
Ne oluyor?
En fazla QQ vuruyor. Bu E. A.
Her fırça darbesinin bir manası olmalı.
Tamam, girdim ben. 700 küsür vurdu bu sefer de. Sanırım en mantıklısı QQ atmak ya. Arkanıza saklanmam lazım.
Çizgilerin dışına çık.
Oğlum ben buna bir tur ölüyorum ya. Ben bilerek öleceğim buna.
Öyle abi böyle şey yapma.
İyi ile kötünün sınırları.
Ben 2300 alınca alacağım.
Ben bir tur bilerek öleceğim. Hem canım artsın hem şey muhabbetinden kanka.
Korkularınla yüzleş.
Hocam öleceğim bilerek. Bana niye spam atıyorsun? Mal mısın, maymun musun ya?
Abi şunları geçelim öyle öl bence.
Ya hoca bu çok basit görev. Ne yapacağız? Altı üstü şunları kıracağız yani.
Zihnimizi açık.
Tamam ben öldüm.
Sen gelince ben de öleceğim.
Rabadon'u da aldım.
Kimi da şeyi aldı. Darius'u aldı. En güçlüyü alıyor bir de ya. Abi burada direkt herkesin aynı fake'e koşması lazım ya.
Ben ölsem iyi olacaktı da. Ölemedim.
Öl öl. Ananı avradını. Aa, bu şey çok lanet ya. Şu yerdeki bıdılarını kırmamız lazım bunların. Lavuk taramalı tüfek gibi direkt yok ediyor. Ananı oğlum. Of, çok kötü ya. Ona birinin aynen çok iyi. O kırmızı alanı yiyince adam stun süresince Nexus'a 2 tane 3 tane vuruyor.
Küllerden
Ama flash atmak çok önemli ya.
Hadi çabuk.
QQ max damage'i atan ya. Ya oğlum şu yeteneği yeme Adem artık ya.
Renklerle dök içini.
Bana attı bu sefer.
O en güçlüyü hapsediyor ortaya da bu sefer hızlı kestik ya. Ben içerideyim, sıkıntı yok. Menzilli olmanın avantajını kullanıyoruz burada sonuna kadar. Ananın nikahıymış. Burada da işte tek yiyişimizde dezavantajını görmüş oluyor.
Kaybetmeye hazır olun.
Aha, geçmiş olsun. Beni başlatma ne olur.
Botu
Ne olur beni başlatmasın.
Anivia başlattı.
Lan nasıl çocuk stun atmışken o lavuk onun üstüne gitti.
Yeri geldiğinde
Tamam.
Burada benim Nautilus ultisi almam güzel olabilir.
Enivia'nın yumurtası var da.
Kalk girebilirsen. Nami
Darius'un önden girip pasifini steklemesi iyi olur ya. Tamam, beni en son başlatsın abi. Ben karambole.
Güvenli bilin. Keşke aynı aklımdaki
Tamam. Ben iyi vuruyorum ama tek yiyorum kanka. <laughs> Birinin arkasına saklanmam lazım. Tamam, Darius'un arkasındayım.
Lan ölmeyeyim. Öldüm. Öldüm.
Darius! Yapma Darius. Heh, Darius baba önümüzde kal. Tankla Darius. <laughs>
Bir zamanlar benim de renklerim canlıydı.
Ananı bacını.
Sığınak.
Işık ve gölge.
Veigar'ın ultisini alamaması çok saçma olmuş ya.
Biz yatalak olduk anasını.
Ben bir daha öldüm.
Taramalı tüfeğini öldüm ben de. Hadi be, alabiliriz ya. Aa, çok güzel Darius, aferin. Darius çok iyi oynadı ya. Çocuğa oyun başında bu o Darius değildi değil mi ya? Diğer Darius'tu, ben kesin oynamayı bilmiyor dediğim.
Diğer Darius.
Diğer Darius'tu. Bu biliyor ya oynamayı.
Geçen maç.
Kaybın acısı.
Mevzusunu çözmüş yani.
Koruma. Gördüklerimi gör.
Aa, hayır hayır. Başladım dışarıya. Bu benim size son kalkanlarım olabilir. Aa, ama can yeniliyorum bir şeyden. Okyanustan can yeniliyorum. Herhalde ölmeyeyim. Ananı. Ne oldu? Kazandık mı?
Kazandık kazandık.
Aa, çok iyi. İkinci denemede geçtik. Mükemmel.
Evet.
Süper. GG diyelim. Eline sağlık Erdem.
Senin de ne sağlık abi.
Kazandığımızı idrak edemedim lan bir an. Ah ananı sikim, yanlışlıkla sete verdim onu oraya. Aa, kaydı kapatmamışım, küfrediyorum. <laughs> Neyse, zaten video kapanışı yapmamıştım.
Editlersin abi, bir şey olmaz.
Küfür için özür dilerim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi zaten ünvanı da aldık. Ünvan tamamlanmış görevleri gösterdim. Bütün felaket botlarındaki bütün zorluk seviyelerini yaptık. Başlangıçtan zor. Sonra Veigar'ın kötülüğü, laneti ve bu yamayla birlikte gelen Veigar'ın felaketini de Erdem'le birlikte iki denemenin sonunda halletmiş bulunmaktayız. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.